Seslendiren Zeynep Su Koç. sekizinci Sınıf Fen dördüncü Ünite Madde ve Endüstri. Öncelikle konuyu anlatırken kullanacağım element ve bileşiklerin yazılışlarını ve onları nasıl okuyor olacağımı söyleyeceğim. Büyük H iki yani H iki, büyük O iki yani O iki, büyük C büyük H dört yani C H dört, büyük C büyük O iki yani C O iki, büyük H iki büyük O yani H iki O, büyük F küçük E yani F E, büyük F küçük E üç O dört yani F E üç O dört, büyük H büyük C küçük L yani H C L, büyük N küçük A büyük O büyük H yani N A O H, büyük N küçük A büyük C küçük L yani N A C L, büyük H iki büyük S büyük O dört yani H iki S O dört, büyük H büyük N büyük O üç yani H N O üç, büyük H üç büyük P büyük O dört yani H üç P O dört, büyük O büyük H yani O H, büyük K büyük O büyük H yani K O H, büyük C küçük A parantez içerisinde büyük O büyük H parantezi kapatalım iki yani C A O H iki, büyük N büyük H üç yani N H üç, büyük S büyük O iki yani S O iki, büyük N büyük O iki yani N O iki. Başlık: Periyodik sistem. Yapısında tek cins atom bulunduran saf maddelere element denir. Günümüzde doğada bulunan element sayısı doksan civarındadır. Yapay elementlerle birlikte bu sayı günümüzde yüz on sekizdir.
Elementlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerindeki benzerliklerin fark edilmesi sınıflandırma çalışmalarını ortaya çıkarmıştır. Bilim insanları elementleri benzer özelliklerine göre gruplandırmışlardır. Bu çalışmaların sonucunda birçok element tablosu yani periyodik sistem, bir diğer adıyla periyodik tablo oluşmuştur. Elementlerin sınıflandırılmasının tarihsel gelişimi aşağıdaki gibi olmuştur. bir. Johann Döbereiner parantez içerisinde bin yedi yüz seksen bin sekiz yüz kırk dokuz. Elementlerin sınıflandırılması ile ilgili ilk çalışmayı bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında yapmıştır. Sınıflandırmayı benzer özellikli elementlerden üçlü gruplar oluşturarak yapmıştır. Örneğin lityum, sodyum ve potasyum benzer özelliklere sahiptir ve aynı grupta olmalıdır. iki. Alexander Beguer de Chancourtois benzer fiziksel özellik gösteren elementleri dikey sıralarda sarmal olarak sıralamıştır. üç. John Newlands parantez içerisinde bin sekiz yüz otuz yedi bin sekiz yüz doksan sekiz Elementleri atom ağırlıklarına göre sıralamıştır. İlk sekiz elementten sonra benzer fiziksel ve kimyasal özelliklerin tekrar ettiğini fark etmiştir. dört. Dimitri Mendeleev parantez içerisinde bin sekiz yüz otuz dört bin dokuz yüz yedi ve Lothar Meyer bin sekiz yüz otuz bin sekiz yüz doksan beş. Aynı dönemde birbirlerinden habersiz elementleri sınıflandırmışlar ve aynı sıralamayı bulmuşlardır. Fakat Meyer elementleri benzer fiziksel özelliklerine göre, Mendeleev ise atom ağırlıklarına göre sıralamıştır. Mendeleyev'in yaptığı sıralama günümüzde de kullanılan elementlerin sınıflandırılmasına yakındır. beş. Henry Moseley elementleri element atomlarının proton sayılarına göre düzenlemiştir. altı. Glenn Seaborg parantez içerisinde bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz doksan dokuz. Periyodik sistemin altına iki sıra daha ekleyerek periyodik sisteme son şeklini vermiştir.
Başlık: Periyodik tablo ve özellikleri. Periyodik tabloda elementler artan atom ağırlıklarına göre dizilirler. Aynı zamanda periyodik tabloda benzer özelliğe sahip elementler alt alta dizilmişlerdir. Periyodik tablodaki yatay sıralara periyot denir ve periyodik tabloda yedi adet periyot bulunur. Periyodik tablodaki dikey sıralara grup denir ve periyodik tabloda on sekiz tane grup vardır. Bu grupların sekiz tanesi A grubu, on tanesi B grubudur. Aynı grupta bulunan elementlerin kimyasal özellikleri genellikle benzerdir. Bazı grupların özel isimleri vardır. bir A grubu alkali metaller, iki A grubu toprak alkali metaller, yedi A grubu halojenler, sekiz A grubu soy yani asal gazlar olarak bilinir. Not: Hidrojen ametal olduğu halde bir A grubunda bulunmaktadır. Başlık: Elementlerin sınıflandırması. Elementler metal, ametal ve yarı metal olmak üzere üç gruba ayrılır. bir. Metallerin özellikleri. Tel ve levha haline getirilebilir. Yani haddelenebilir. Isı ve elektriği iyi iletir. Oda koşullarında civa hariç hepsi katıdır. Parlaktır. Periyodik tablonun sol tarafında yer alırlar. Atomik yapıdadır. iki. Ametallerin özellikleri. Tel ve levha haline getirilemez. Isı ve elektriği iyi iletmez. Oda koşullarında katı, sıvı ve gaz haldedir. Mattır. Periyodik tablonun sağ tarafında yer alırlar. Hidrojen hariç. Molekül yapıdadırlar. üç. Yarı metallerin özellikleri. Tel ve levha haline getirilebilirler. Isı ve elektriği ametallerden iyi, metallerden kötü iletirler. Oda koşullarında katıdır. Parlak ya da mat görünümdedir. Başlık: Fiziksel ve kimyasal değişimler. Maddelerin iç yapısı değişmeden sadece dış görünümünde meydana gelen değişikliklere fiziksel değişim denir. Fiziksel değişimde yeni maddeler oluşmaz. Genellikle ezilme, yırtılma, parçalanma, hal değişimleri ve çözünme olayları şeklinde gözlemlenir. Fiziksel değişim ile ilgili örnekler: Cam bardağın kırılması, kağıdın yırtılması, suyun buharlaşması, meyve ve sebzelerin doğranması, dondurmanın erimesi, etin kıyma haline getirilmesi ve yumurtanın kırılması.
Fiziksel değişim sonunda maddenin dış görünüşü, boşluklu yapısı, fiziksel hali ve taneciklerinin hızı değişir. Bir maddenin dışarıdan ısı alarak bir halden başka bir hale geçmesine hal değişimi denir. Hal değişimleri, parantez içerisinde erime, donma, buharlaşma, süblimleşme, yoğuşma, kırağılaşma, parantezi kapatalım, fiziksel değişimlerdir. Kimyasal değişimler. Maddenin iç yapısında meydana gelen değişikliklere kimyasal değişim denir. Kimyasal değişimde yeni maddeler oluşur. Genellikle koku, renk değişimi, ısı, ışık ve çökelti oluşumu gözlenir. Kimyasal değişim ile ilgili örnekler. Limonun çürümesi, hamurun mayalanması, odunun yanması, yaprağın sararması, etin pişmesi, yumurtanın pişmesi, demirin paslanması ve mumun yanması. Kimyasal değişimlerin sonucunda maddenin hem görünümü hem de iç yapısı değişir. Yani maddenin tanecik yapısı değişmiş olur. Kimyasal değişime uğrayan maddeler eski haline döndürülemez. Aynı zamanda kimyasal değişim sonucunda yeni maddeler oluşur. Oluşan yeni maddeler kendisini oluşturan maddenin özelliklerini taşımaz. Not: Kimyasal değişimlerde maddeler aynı zamanda fiziksel değişime de uğrarlar. Fakat fiziksel değişime uğrayan bir madde illa kimyasal değişim geçirir diye bir şart yoktur. Başlık: Kimyasal tepkimeler. Maddelerin kimyasal değişime uğrayarak yeni maddeler oluşturması sürecine kimyasal tepkime denir. Kimyasal tepkime sırasında maddelerin yapısında bulunan kimyasal bağlar kırılır ve yeni bağlar oluşur. Bileşikler saf maddelerdir ve kimyasal tepkime sonucunda oluşurlar. Kimyasal tepkimelerin özellikleri ve yazımı. Kimyasal tepkimeler denklemlerle gösterilir. Aşağıda suyun oluşmasını sağlayan kimyasal tepkime denklemi verilmiştir. H iki artı O iki, ok çıkartalım H iki O. Yani hidrojen gazı ve oksijen gazı tepkimeye girerek suyu oluşturur. Kimyasal tepkimelerin özelliklerine devam edelim. Atomlar arasındaki bağlar kırılır ve yeni bağlar oluşur. Tepkimeye girenler kısmındaki hidrojen gazı ve oksijen gazının kendi içindeki bağlar kırılır ve ürünler kısmında yeni madde olan su molekülü meydana gelir iken yeni bağlar oluşur. Toplam kütle korunur. Bizim örneğimizde tepkimeye giren hidrojen gazı ve oksijen gazının toplam kütlesi ürünlerde oluşan su molekülünün toplam kütlesine eşittir.
Yeni atomlar oluşmaz ve atom çeşidi korunur. Bizim örneğimizde tepkimeye giren ve ürünlerde oluşan atomlar hidrojen ve oksijendir. Toplam atom sayısı korunur. Bizim örneğimizde tepkimeye giren ve ürünlerde oluşan atom sayısı altıdır. Yeni maddeler oluşur. Bizim örneğimizde tepkime sonunda su bileşiği oluşmuştur. Toplam proton ve elektron sayısı korunur. Girenlerin ve ürünlerin molekül sayısı ve hacimleri değişebilir. Başlık: Kimyasal tepkime türleri. bir. Yanma tepkimeleri. Maddenin oksijen gazı ile tepkimeye girerek yeni bir madde oluşturması sürecine yanma tepkimeleri denir. Alev oluşturan yanma olaylarına hızlı ya da alevli yanma denir. Alevsiz veya çok hafif alevle gerçekleşen yanma olaylarına yavaş yanma ya da alevsiz yanma denir. Alevli yani hızlı yanma. Kağıdın yanması, kömürün yanması örnek olarak verilebilir. Alevsiz yani yavaş yanma. Demirin paslanması, canlıların solunumla enerji elde etmesi örnek olarak verilebilir. Yanma tepkimelerine örnekler. Birinci örnek. C H dört artı O iki, ok çıkartalım, C O iki artı H iki O. İkinci örnek. iki H iki artı O iki, ok çıkartalım, iki H iki O. Üçüncü örnek. üç F E artı iki O iki, ok çıkartalım, F E üç O dört. Maddenin oksijen gazı ile tepkimeye girdiği tepkimeler yanma tepkimeleridir. iki. Asit-baz tepkimeleri. Asit ve bazların bir araya gelerek tepkimeye girmesine nötralleşme denir. Nötralleşme tepkimeleri sonucunda genellikle tuz ve su oluşur. Asit artı baz, ok çıkartalım, tuz artı su. Örneğin H C L artı N A O H, ok çıkartalım, N A C L artı H iki O. Kimyasal tepkimelerde kütle korunur mu? Kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren maddelerin kütleleri toplamı, ürünlerde oluşan maddelerin kütleleri toplamına eşittir. Buna kütlenin korunumu denir. Örneğin A artı B ok çıkartalım C olsun. Eğer tepkimeye giren A on iki gram, B altı gram ise tepkime sonucu oluşan C on sekiz gram olur. Başlık: Asitler ve bazlar.
Asitler. Suda çözündüğünde hidrojen iyonu oluşturan maddelere asit denir. Asitlerin genel özellikleri. Tatları ekşidir. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirirler. Bazlarla tepkimeye girerek tuz ve su oluştururlar. Sulu çözeltileri H artı iyonu oluşturur. P H cetvelinde sıfır yedi arasında değer alırlar. Yakıcı ve tahriş edicidirler. Metal ve mermere etki ederler. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Metaller ile tepkimeye girerler. Tepkime sonucunda H iki gazı açığa çıkar. Bu nedenle asitler metal kaplarda saklanmaz. Tablo. Bazı asitler ve kullanım alanları. Asit. H C L. Bilimsel adı hidroklorik asit. Piyasa adı tuz ruhu. Kullanım alanı banyo ve tuvaletlerde temizlik maddesi olarak kullanılır. Asit. H iki S O dört. Bilimsel adı sülfürik asit. Piyasa adı zaç yağı. Kullanım alanı patlayıcı yapımı ile boya ve gübre sanayinde kullanılır. Asit. H N O üç. Bilimsel adı nitrik asit. Piyasa adı kezzap. Kullanım alanı çeşitli patlayıcılar, dinamit, azotlu gübre ve plastik yapımında kullanılır. Asit. H üç P O dört. Bilimsel adı fosforik asit. Piyasa adı fosfat asidi. Kullanım alanı ilaç, gübre ve gıda sanayinde kullanılır. Tablo. Bazı asitlerin bulunduğu bazı gıdalar. Asit adı sitrik asit. Bulunduğu gıda limon. Asit adı laktik asit. Bulunduğu gıda yoğurt. Asit adı asetik asit. Bulunduğu gıda sirke. Asit adı tartarik asit. Bulunduğu gıda üzüm. Bazlar. Suda çözündüğünde hidroksit yani O H iyonu oluşturan maddelere baz denir. Bazların genel özellikleri. Tatları acıdır. Kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirir. Asitlerle tepkimeye girerek tuz ve su oluşturur. Sulu çözeltileri O H iyonu oluşturur. P H cetvelinde yedi on dört arasında değer alırlar.
Tahriş edici özelliğe sahiptir. Cam ve porseleni matlaştırır. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Ele kayganlık hissi verir. Tablo: Bazı bazlar ve kullanım alanları. Baz N A O H. Bilimsel adı sodyum hidroksit. Piyasa adı sud kostik. Kullanım alanı sabun, yapay ipek, tekstil, kağıt, deterjan ve boya yapımında kullanılır. Baz K O H. Bilimsel adı potasyum hidroksit. Piyasa adı potas kostik. Kullanım alanı Arap sabunu, pil ve gübre yapımında kullanılır. Baz C A O H iki. Bilimsel adı kalsiyum hidroksit. Piyasa adı sönmüş kireç. Kullanım alanı kireç ve çimento yapımında kullanılır. Baz N H üç. Bilimsel adı amonyak. Piyasa adı amonyak. Kullanım alanı gübre üretimi, cam temizleme ürünleri, boya ve ilaç yapımında kullanılır. Tablo: Bazı bazların bulunduğu bazı malzemeler. Baz adı sodyum hidroksit. Bulunduğu madde sabun. Baz adı potasyum hidroksit. Bulunduğu madde Arap sabunu. Baz adı sodyum karbonat. Bulunduğu madde çamaşır suyu. Baz adı potasyum karbonat. Bulunduğu madde diş macunu. P H cetveli. Bir çözeltinin asitlik veya bazlık derecesini belirten ölçü birimine P H adı verilir. Küçük p, büyük H şeklinde yazılır. Asit ve bazların P H değerine bakılarak kuvvetli ya da zayıf olduğunu söyleyebiliriz. P H değeri sıfır on dört arasındaki değerlerden oluşur. P H değeri sıfır yedi arasında olan maddeler asidiktir. P H değeri yedi on dört arasında olan maddeler baziktir. P H değeri yedi olan maddeler nötrdür. Başlık: Asit ve bazların etkileri. Asit ve bazların genel olarak aşındırıcı, alev alıcı, patlayıcı ve zehirli özellikleri vardır. Bu yüzden kimyasal maddeler üzerinde bulunan işaretlere dikkat etmeliyiz. Özellikle kuvvetli asit ve bazların çözeltileri çok zararlıdır.
Bazı maddelerin pH değerleri. Sülfürik asit, pH değeri sıfır nokta üç. Çok kuvvetli bir asit. Limon suyu, pH değeri iki nokta bir, yani kuvvetli asit. Kola, pH değeri iki nokta beş, yani asit. Çay, pH değeri beş nokta beş, yani zayıf asit. Saf su, pH değeri yedi, yani nötr. Kan, pH değeri yedi nokta dört, yani zayıf baz. El sabunu, pH değeri on nokta beş, yani baz. Çamaşır suyu, pH değeri on iki nokta beş, yani kuvvetli baz. Süt kostik, pH değeri on üç nokta beş, yani çok kuvvetli bir baz. Başlık: Asit ve bazlarda kullanılan belirteçler. Bir maddenin asit mi yoksa baz mı olduğunu belirlememizi sağlayan maddelere belirteç yani ayıraç denir. Turnusol kağıdı. Asitlerde kırmızı, bazlarda mavi renk alır. Metil oranj. Asitlerde kırmızı, bazlarda sarı renk alır. Fenolftalein. Asitlerde renksiz, bazlarda pembe renk alır. Başlık: Asit yağmurları. Fosil yakıtların, parantez içerisinde kömür, benzin ve benzeri, parantezi kapatalım, yanması sonucu oluşan C O iki, S O iki ve N O iki gibi zehirli gazların havada yağmur damlaları ile birleşmesi sonucu asit yağmurları meydana gelir. Asit yağmurlarının zararları. Akarsu, göl ve deniz sularına karışarak canlılara zarar verir. Ormanları tahrip eder. Tarihi binalara ve eserlere zarar verir. Arabaların ve metal yüzeylerin aşınmasına neden olur. Asit yağmurlarından korunma yolları. Fosil yakıt kullanımı azaltılmalıdır. Ormanlık ve yeşil alanlar arttırılmalıdır. Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı artırılmalıdır. Ve fabrika bacalarına ve araba egzozlarına filtre takılmalıdır. Konu anlatımını tamamlamadan önce dersin başında isimleri geçen bazı bilim insanlarının isimlerinin yazılışlarını vermek istiyorum. Johann Döbereiner, yani J O H A N D Ö B E R E I N E R.
Alexander Beguer de Chancourtois yani A L E X A N D R E B E G U Y E R D E C H A N C O U R T O I S. John Newlands yani J O H N N E W L A N D S. Henry Moseley H E N R Y M O S E L E Y. Glenn Seaborg yani G L E N N S E A B O R G. Ünite sonu yirmi bir Ekim iki bin yirmi.